Zaman kaybıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Hepimiz ilerleme isteriz. Ancak ilerleme, bulunmak istediğiniz yere yaklaşmaktır. Oysa eğer yanlış bir sapığa döndüyseniz ileri gitmek sizi oraya yaklaştırmayacaktır. Eğer yanlış yoldaysanız ilerleme, dönüp doğru yola girmek demektir. Bu durumda en erken dönen de en ilerici kişidir. Matematikle uğraşırken hepimiz bunu görmüşüzdür. Yanlış bir toplama yaptığımda bunu ne kadar kısa zamanda kabullenip dönersem, o kadar hızlı bir şekilde yeniden başlayabilirim. Kalın kafalı olup da yanlışını kabullenmeyi reddetmenin hiçbir ilerici yanı yoktur. Hristiyanlar olarak Tanrı ile ilişkimize fazla odaklanmakla zaman kaybettiğimiz düşünenler var. Ama dünyanın şu anki haline baktığımızda insanlığın büyük bir hata yaptığı açıktır. Yanlış yoldayız. Eğer durum buysa geri dönmeliyiz. İlerlemenin en kolay yolu geri gitmektir.